Lester belki kaptan oldu.
Belki aynen kaptan belki de Lester. <laughs>
Yok ama English Dave'e de biraz benziyor.
Aynen.
Lester Lester'a kaymış.
Lan ölüyorum. Kim sıkıyor?
Helikopterden sıkıyorlardır ya. Astik öldüm ya.
Hadi be. Bitecek mi şimdi? Bitti ama.
Aa. Aa niye bitti?
Aa dur. E, Benson was destroyed. Benson.
Ey kamyonlardan birini patlattınız.
Aa helikopter üstüne düşmüş olamaz ya.
Aa.
Abi böyle bir tesadüf yok ya.
Benson ne?
Neyi öldürdük? Neyi patlattık?
Kaçıracağımız kamyonların adı Benson'dı.
Aynen.
Helikopter onlardan birinin üzerine düştü demek ki.
Ah.
Hangi adamları anlamadım.
Yok, kamyonun adı Benson.
Kamyonun adı Benson.
Düşürdüğünüz...
Lan ben silah seçmiştim. Niye böyle? Şu an camlarını bir kırayım. <laughs> Ama çok sıcak biliyor musun? Aa tepedeki cam da kırılıyormuş lan.
Yok.
T P S'ye girip bak.
Bırak.
Tepeni açtım kanka, oradan nefes alırsın.
Bende kırık gözükmüyor.
Hadi ya.
Neyse. Yasin abi havada hover yap, ben süreyim ya.
Ben de kırık.
Şey ee, ben sıkayım.
Ne? Çatıya atayım mı? Dur dur dur. Bak.
Çatı.
Ama vururlar biz.
Şurası çok stratejik bir yer. Çatıya bırakayım seni.
Aynen en tepede, en tepeden her yeri şey yapalım lan.
Aynen helipad, helipad'in olduğu yere.
Bekleyin, atlamayın hemen, atlamayın.
Tamam. Tamam tamam. İndir oraya.
Şey bir kişi insin buraya. Buraya bir kişi insin.
Buraya bir kişi bırakalım.
Ben ben inerim.
Tamam.
Tamam indim. Kapı da koptu.
Tamam.
Kapı.
Ben de şu büyük H, H yazan yere bırak kanka. Haydi haydi. Hakkari yazan yere bırak.
Tamam o düşman.
Geberme. Neredesiniz lan? Gösterin lan kendini. Aa, adam çatından düştü.
Dur lan şunda hala yanıcı mermi var mı? Ee, yok mu?
Benim pompalıda yanıcı mermi var.
Tamam. Lan adam dibimize gelmiş ha.
Oha. Kanka yanınızda dikkatli şey yap. Kim öldü? Hayda. Taraftaki şey gitti.
Beyler bir araba adam geliyor.
Her geliyor ya.
Hadi gidelim.
Dur bu siz değilsiniz değil mi?
Helikopter gelmiş.
Tamam. Helikopter düştü.
Ben de onu vuruyorum.
Buradan sıkıyormuş ya.
Şimdi ben uğraşamayacağım sizinle. Direkt buradan patlatıyorum hepsini tek tek.
Diğeri nerede lan? Şu mu? Tamam.
Canım az.
Hallet, hallettim hepsini.
Benim buradan çok dikkatli inmem lazım.
Biniyor musunuz şeylere?
Kaptanı dinliyorum.
E, binecek misiniz şey? Alıyor musunuz?
Ha ben dinliyor musunuz onu?
Ben bilmiyorum.
Lan kim atladı oradan?
Ha ölmedim. Ha Allah korudu.
Oğlum oradan oraya nasıl ölmedin lan?
Allah canım da azdı baya. Dedim kesin öldüm.
Ben yine bineceğim şimdi.
Tamam ben ileridekine binerim.
Ben helikopterdeyim de alarmlar çalıyor şu an helikopterde.
Şöyle bir temizlesek.
Umarım lastiğe çıkmamışımdır.
Yok herhalde. Yol temiz gibi. Biri geliyor sağdan. Kerem sağ taraftan biri geliyor.
Ha, yo, ben o değilim ya.
Tamam yok artık.
Tamam tamam.
Bin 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 bin.
Burada bir yerde.
Helikopter var. Birini indirin, birini indirin.
Bende bende bende.
Ben bastım gidiyorum ya.
Bende bende bende.
Tamam. Helikopter hala inmedi. Neyse.
Uzağımda kaldım. Ama o öl düşecek şimdi. Düşüyor.
Acaba hani bunların en sonunda hani bir daha sonra gelecek bir görevde mi kullanılacak falan? Hani hani.
Hmm, ilginç.
Onun setuplarını şimdi.
Ben şunu şuraya indireyim de bir tane uçan motor alayım.
Bu buy, buyer diyor. Bunları satıcıya götürüyoruz. Şey alıcı alıcıya.
Ana Gökhan'ın yanımdaymış haberim de yok ha.
Ha?
Gökhan'ın yanımdaymış haberim yok. Ben diyorum lan kim sıkıyor oğlum?
<laughs> Deminden beri sıkıyorlar.
Adam uzakta sıkıyor.
Alıcı bunları alıcıya getirdik. Ha.
Abi ya.
Tamam.
Oğlum motor söyleyemiyormuşum şu an.
Selamlar.
Umarım dayanır.
Bunlar eyvallah.
Oh yeah.
Nice. We got it. Görev olabilir bu.
Aa bu son görev. Bu son görev.
Fena çatışma var.
Valla.
Keşke
Alayına çatışma var. Yatı basıyorlar.
Hadi ya. Abi yatı mı savunacağız?
Aynen.
Aynen.
Oh yeah.
Oh yeah.
Tamam.
Ya söylemeseydik keşke.
Hep bu, bu yatın üstünde bu yatı savunacak bir eylem yapmak istemiştim.
Evet ya. Hayır görev direkt öyle başlıyor zaten.
Yine sürpriz olacak.
Yok yok yatı savunmuyoruz.
Akşam mı?
Yatı.
Önce bir yere gidip adamları tutmamız lazım. Ben, ben sürüyorum, ben sürüyorum.
Ya oğlum. Bana umut verdin.
Oğlum direkt adamlar gelmiyor mu?
Ben sürüyorum, ben sürüyorum.
Aa, oha!
O patlıyor oğlum, direkt başlıyor.
Geldiler.
Aynen direkt dediler.
Ha sen, sen o kadar bir şey. Ha şimdi anladım. <laughs> Ya bu çocuk salak ya.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Yok bir şey, yok bir şey.
İstiyorlar.
Helikopter adam bırakacak.
Aynen.
Şunun arkasındaki şeyi vurun.
Lan helikopter bana sıkıyor.
Kaymıyor lan.
Dikkat edin, ölmeyin. Oğlum neredesiniz lan?
Kaptan, kaptanın kapısının önünde şeyler, armor ve can oluyor.
Aynen ben alayım şöyle.
Şu anda spawn olmadı galiba da.
Aldım aldım.
Ha.
Lan helikopter az daha üstümüze doğru düşüyor. Alt katta düşman mı var lan?
Oğlum o ne salak A I lan öyle.
Lan ne takım sanki ya.
Direkt lazer minigun'ı pa pa pa.
Yalnız ona ben sıktım patlayıcıyla.
Niye hevesimi kırıyorsun ki? Ya bir de şu şey. Aa buradan geçiyor. Tamam.
Yatta birisi var. Alt katta galiba.
Altta bunlar.
Aynen.
Alt katta yani.
Lan ben de oraya gidiyordum.
Herkes niye burada?
Üf.
Ne oluyor lan bir tane?
Oğlum önde bayağı insan var herhalde.
Yok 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 yok.
Yatın aynen arkayı temizledik, öndeler.
Lan neredesiniz oğlum?
Bomba attım Gökdeniz, çok ileri gitme. Güzel bombayla öldü.
Çatıya düştü yalnız ama.
Ben çatıdayım şu an.
R P geldi böyle ekranda, öldürdüm herhalde.
Aa zırh varmış lan bunda.
Oo bu çıkıyormuş böyle. Bayağı.
Aa zırh aldım.
Bunu bilmiyorum ya. Nerede lan nerede?
Alt katta bir kişi daha var ama orada bir yerde. Oğlum çok epik değil mi? Karanlık şeyde.
Aa.
Nerede kaldı ya.
Bir de silahın fenerini açınca acayip ortam oluyor.
Acayip ortam, çok fena oluyor.
Ha cam varmış lan bunda.
Yan platform
E ne olacak şimdi?
Buradaymış lan. Tamam aldım.
Tamam.
Şimdi bir ilk şeyi tamamladık.
Hadi ya bir daha mı var?
Şimdi, şimdi tekrar geliyor. Oha dalgaya bak, böyle bir şey mümkün değil bu arada.
Lan.
Harbiden ha.
Kıyıda bu kadar dalga olması.
Lan, lan suya atladı şerefsiz. <laughs> Beyler ben sudayım.
Nerede lan bu?
Arkadakileri öldürün de gemiye çıkayım ben. Hayvan gibi dalgalarda yüzüyorum şu an.
Ne? Aa, ulan adama sıktım, o da bana sıktı.
Öldü.
İkimiz de öldük.
İndirme çıkartma yapıyorlar.
Bak. Aynen.
Lan.
Halledeceğim.
Biri ölmedi.
Bak tekrar adam mı var? Gökdeniz arkanda. Tamam.
Lan adamlar gözükmüyor lan. O kadar dalga var ki gemisini göremiyorum adam.
Ölseniz amına koyayım. Aa Yasin de buradaymış. Oğlum ben de buraya ya. <laughs> Bizdeki ben değilmişim. <laughs>
Geliyorlar.
Ben kuzeye bakıyorum.
Ha gördüm.
Baba. Güzel. Gel.
Üstüme düşme.
Oğlum bir, bir sürü geliyor lan.
Kafama düşüyor hatta.
Oha.
Ne yapar ya?
Oğlum bunlar çok fena.
Neredesiniz lan? Gelin lan.
Geldim. Tepeye çıktım ben de. Dur şuradan can can alayım.
Arkadaki kanattayım.
Ya armor.
Oo. Girmeye çalışıyorum.
Aa, Gökdeniz öldü. O bir daha spawn olamayacak herhalde.
Adamlar merdivenin içinden sıkıyor.
Ulan oğlum teknedeler.
Hı?
Merdivenin içinden sıkıyor adamlar.
Tamam.
Spamladın mı?
Zamanında teknede kanka.
Ha.
Yanamam lazım.
Ulan oğlum. Adam dalgalar yükseliyor şey yapıyor. Bir görünüyor bir gidiyor anasını. Öldü o. Bir tane daha mı dalga gelecek?
Armor.
Tamam.
Bitti mi? Bitti galiba.
Armor var. Burada armor gelecek mi acaba? Değil mi? Hmm.
Let's get out of this weather.
Oğlum şu dalgalara bak anasını.
Evet. Oba.
Adamlar gemiye çıkartma attı. İyi de iyi yaşadık orada.
on dokuz. dokuz oldu daha.